Görüntülerden de anlaşıldığı gibi Arap şeyhi bir eskort kızla beraber olay yerinden uzaklaşıyor.
Zeyn nerede kaldın?
Bir işim var, sonra dönerim. Her şeyi bilmek zorunda değilsin Alya.
Kızım,
Ha?
Zeyn için endişeleniyorsun değil mi? Neden hala dönmediğini merak ediyor olmalısın. O artık evli bir adam belki ama hala bir çocuğun yüreğini taşıyor. Neden arkadaşlarını aramayı denemiyorsun? Nerede olduğunu onlar bilebilir yavrum.
Tamam. A- Alo Karter. Ben...
Alya, ben gerçekten çok üzgünüm. Kocan sana merhaba dememe bile izin vermedi.
Karter?
Aha. Dün gece ikiniz de arabanın içindeydiniz. Oraya gelip sana merhaba demek istemiştim. Ama kocan kaba bir dille olmaz dedi, kabul etmedi. Ben gücenmedim. Sahi yenge, laf açılmışken umarım birlikte güzel bir gece geçirmişsinizdir. Yer nasıldı? Temiz ve düzgündü değil mi?
Anlamadım.
Ben de ne olduğunu anlayamadım. Bir ara baktım Zeyn arıyor. Benden evin anahtarlarını istedi. Ama zaman olmadığı için evi toplayacak fırsat bulamadım. Her neyse, umarım rahat bir gece geçirmişsinizdir.
Evet, güzeldi. Çok rahat ettik.
Ne kadar da aptalım, yine çenem düştü. Beni arayan sensin. Ne oldu yenge? Ne sormak istiyordun?
Adres. A- o evin adresi, adresi lazım.
Ama oradasın zaten. Adresi ne yapacaksın?
A- şey, bir lokantadan yemek söyledim de teslim etmeleri için adresi almaları gerekiyor.
Aa, anladım. Yaz o zaman. B blok sekiz yüz iki numara. Gori Darşan, New Marine Lines. Tamam Alya, hoşça kal.
sekiz yüz iki numara. Gori Darshan. New Marine Lines.
Önce karımı aramam lazım. Yani ablanı aramam gerek.
Alo.
Arayıp haber vermek istedim. Ben birkaç günlüğüne Delhi'de olacağım.
Yalanlarından sıkıldım artık.
Ne?
Bütün gece eve gelmedin. O kızla beraber Carter'ın evindeydin değil mi? Şimdi de bana Delhi'ye gideceğini söylüyorsun. Eminim yine onunla berabersindir. Ne sandın? Sen söylemiyorsun diye bunu anlamayacağımı mı?
Hakkımda bilgi almak için arkadaşlarımı mı sorguladın? Casusluk mu yapıyorsun? Kendinden utanmalısın. Yazıklar olsun. Umarım denize düşer boğularak ölürsün.
Ölmeyeceğim. Aksine seni boğacağım. Her şeyi dayıma anlatacağım. Hemen şimdi.
Babama mı söyleyeceksin? Ama ne yaptım ki ben?
Benim de bilmek istediğim bu. Ne yaptın? Partiden eskortluk yapan bir kızla beraber kaçtın. Sonra düzgün bir aileye mensup olduğu için ona yardım ettiğini, Carter'a dün gece evinde benimle beraber kaldığını söylemişsin. Dün geceden beri ortalarda yoksun. Bugün de beni arayıp Delhi'de olacağını söylüyorsun. Her ne karıştırıyorsan bunu bana açıklaman o kadar önemli değil Zeyn ama babana açıklamak zorundasın.
Benimle sıradan bir eş gibi konuşma. Kapat şunu, eve geliyorum. Ne oldu, neden güldün? Carter'ın evine git, eşyalarını topla hemen.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben Alya ile biraz tartışacağım. Hadi yürü. Söyle bakalım ne oldu? Niye casusluk yapıyorsun?
Kur'an'ın üstüne yemin et. Ve söyle. Dün gece neredeydin? Bir de yanlış bir şey yapmadığını söyle. Bunu yaparsan başka bir şey sormayacağım.
Bhopal'de neydin sen ha? Adliyenin başsavcısı mı? Kur'an'ın üstüne yemin ederim sadece doğruyu söyleyeceğim. Doğrudan başka bir şey söylemeyeceğim. Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Aksine inanman ya da inanmaman sadece senin kararındır. Dün gece yine o kızla beraberdim. Korkuyordu ve yapayalnızdı. Peşinde bazı karanlık tipler vardı ve başı dertteydi. Akşam vakti onu Kartar'ın evinde sakladım. Ama şimdi iyi ve evine döndü. Yani bu konu kapandı artık. Sen de kapatsan iyi olur.
Delhi'de olacağını söylemiştin.
Oraya hiç gitmedim. Çok güzel bir yer olduğunu duydum.
Onu görmeye gidiyorsun.
Oraya iş için gidiyorum. Eğlenmek için değil.
Tamam. O zaman ben de dayımdan izin alayım. Eminim itiraz etmeyecektir.
Neden? Benden uzak duramıyor musun? Oraya iş için gidiyorum. En azından bir süre kafamı ütülemeyeceksin. Ha bu arada, Holi'ye az kaldı. Bu bizim ilkbahar şenliğimiz.